Aldım bunu kardeşimden. Kardeşim bana videoyu bitirince vereceğim. Kardeşime video bitirince. Yasoproy ulaşabilirsiniz. Durun istiyorsanız size Yasoproy. Durun size kardeşimin bir hesabında.
Bak ne çıktı bana. Bak.
Hmm, ne robot çıkmış kardeşim.
Çok da.
Yasoproy bu. İstiyorsunuz Yasoproy yazıyorsunuz. Durun. Ne olmuş ya benim? Yasop Roy. Tek Yasoproy ismi tek bu hesap ya. Yasoproy iki falan bunlar değil. Bunlar onun bizim yan hesaplarımız. Bunlar bizim yan hesaplarımız. Kardeşimin de yan hesabı. Yasoproy iki mesela. O hesap kardeşimin hesabı. Bak.
Pro muydum onda?
Yasoproy bu. Hayır noob'dun. Bakın. Kardeş. Yasoproy friend. Bu da benim arkadaşımın hesabıydı ama tablet aldı. Artık kardeşinin olduğu hesabı. Yani bebek olan Miran. Ve o da hep ne oynar söyleyeyim mi?
Brookhaven.
Bront, Haven, Bront, Haven, Bront, Haven, Demet, Bront, Haven. Üf. Arkadaşlar.
Şapkalar.
Ne yedirelim?
Yasin.
Petime ver.
Yasin.
Ne?
Sen eceline susadın.
Killer değil.
Eceline susadın ha.
Tamam bu killer olur işte.
Babamın kucağına girerdim. Hep babamın kucağına çık. Petime ver.
Size pet vereyim.
Niye? Yiğit abi üç milyonluk pet var bende.
Ben de Benim petime. Ver petime.
Dur dur.
Ben oynarım
Yiğit abi bende üç milyonluk pet var.
Annemin evin işi hiç bitmedi.
Bilmiyor musun?
Annemler geldi, biz daha yorulduk.
üç milyon. üç milyonluk pet var bende.
Ama annem Allah razı olsun makineyi çalıştırıyordu ama yani daha bilmiyorum, daha yorucuydu.
Anne bunu sabitlemem lazım.
Yiğit abi bana pet verebilir misin?
Verdim onu.
Niye?
Onlar benim petlerim.
E Yiğit abi oyunu bıraktın ama.
Bırakmadım, oynuyorum. Anladım.
Ya Yiğit abi oyunu bıraktığını
Vallahi bak yemin ederim Kur'an çarpsın bak
Tamam sen
biliyorum.
diyeceğim. Ben evim yandı, gece kafamı koydum uyudum.
odaya geç, yıkanayım geleyim, ondan sonra veririm şarjım olursa ama.
Dün akşam böyle uyuyamadım. Düşün, bu defa lafları,
Tamam şarjın olursa.
Bak şarjımı bozarsın olmaz, ben de vermem şarj.
düşünceleri, bir şeyleri konuşmaktan gözüme uyku girmedi. Bu saçma şeyler anladın mı? O yanmış, ölmüşüz, kendimiz perişan olmuşuz. O benim bunu yıkamadı, bu bunu yıkamadı.
Anne buzluğa atıyorum.
Gerek yok.
Ne?
Gerek de yani gerek vardı ama gerek yoktu.
Anne! Buzluğa atıyorum.
Konuşmaya
Anniş buzluğa atıyorum an.
Konuşuyorsun da ben.
Annem bunu çıkarttı hep ortaya.
Ha, konuşuyorsun.
Bak ortaya attı, bu, bu karıştırdı gitti.
Moralim bozuk derim ki ya niye götürmediniz de derim. Derim demez misin? Dersin ki ne oldu?
Aynen der.
Hepiniz toplayın götürün.
Sabahtan beri ben zaten diyorum.
İnsan der ki yenge.
Ben zaten buraya gider oldum ben derim.
He, valla ben Elif'e dün kızdım. Çünkü girdim eve çıktım baktım kapıları kilitli.
Yasemin sen bırakmadın kaldıralım hiçbir şey. Suç senindi. İlk günde dedim ki bunları hepsini götür yapalım.
Yenge sen dedim ben mi bırakmadım? Aslı abla dedi, İlter abla dedi, Ercan dedi. Dediler kaldırın.
Ama Ercan bırakmadınız daha yine ikinci günü geçmedi.
Ya ilk günü geçtim, ikinci günü geçtim. Islanan ıslandı, giden gitti. Ben onlara, ben de sen artık kaldırmaya başladık ya. Ondan sonra şimdi, şimdi de var.
Zaten he, şimdi kıyafetlerimiz var.
Şimdi de ihtiyaç var.
O kadar çok çıkmadı ki biraz battaniyeler falan çıktı.
Tamam işte tamam. Şi-
Üç beş battaniye vardı, biraz çarşaf vardı Yasemin.
E tamam yani tamam yani şey, abartmıyorum.
Bir şey yoktu aslında.
Şu anda da ihtiyaç var diyorum. Yapılsa hala da yapılır. Bitmemiş ki bir şeyler.
Şeyler var, yastıklar var bir sürü şeyin içinde.
He, bitmemiş zaten. Hani biz ıslakları topladık, havaları topladık.
Allah.
Aynen.
Yasin dersene. Hadi V I P atar. Yasin hadi. Düzel.
Şaka yapmıştı. Lan seni öldüreyim demiş.
Lan.
Seni de öldüreyim demiş.
Beni öldürme, beni öldürme. Ben hayatta çocuğum.
Bırakıyorum ya. Öldürüyorum sen bir adamı. Sen de kes. Kes.
Olması lazım.
Kes. Kes.
Mesela senin evinde şu anda yani ne kadar eşya var değil mi? Hep
Yasin o Tiller gibi.
çorabından tut yazmana kadar.
Killer arayayım. Onlardan
Tiller'ını.
Var yani.
Benim adı Haşçoço Paşçoço. Sen de Haşçoço Paşçoço'ya dönüş.
Senin kafam.
Hayır, Dreni, Dreni, Dreni. Hadi Yasin sen de Tiller oyna. Dört Han sondo. Dört Han sondo dört dört dört. He arkadaşlar pardon videodaymışım. O zaman biz şimdi birazcık eğlenelim, eğlenelim. Videodayken eğlenmezse de olmaz değil mi? Olmazsa olmazsa eğlen. Uy. Hua. Ay. Ben tortmaz Mert'in. Oy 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 oy. Allah Allah. Ulan öldürüm değişmiş.
Versene ben Yunus Emre'yi arayayım. Saat iki.
Oy. Oy. Arkadaşlar çok korkunçtu değil mi? Nasıl da oldu? Vaa diye. Vaa diye şey mi olur? Yasin değil mi? Ömrüm çıktı.
Evet.
Çok yeni.
Ne? Ben Yiğit abimin petini arayacağım.
Üf, ben o Yiğit abim bana pet verecekmiş.
İyi mi?
Ama sana da pet veririm. Tek yapman gereken bana o peti, ben de o peti bırakmak. Ve benim eski petlerim olduğum petleri vermesi. Ben de sana iki milyonluk petleri veririm. Şata şata o, o petler sende kalsın. Ben sana bir tane iki milyonluk pet çatarım işte.
Diğer petimi de vereceksin.
Vermeyeceğim.
Vallahi ha!
Bağlamayı bilmiyorsun.
Vururum. Ben eğitim vermiyorum.
Vurmayı bilmiyorsun. Vurma tuşu nerede? Oyunda vurma tuşu nerede? Burada mı?
Ayak. Ayağımdan. Ayak tırnaklama.
Aa, ayak cımcıklaması yaparsan asla vermem sana.
Ayağım kokulu. Ayağımı.
Yiğit abimle petler senin petinden daha güçlüyse veririm. Yani Yiğit abinin petlerine iyi bak.
Ben
Ama tek sana o pet veririm ha.
sona gideceğim bir kez.
Senin kendi petini vereceğim.
Sona gideyim vereyim.
Oy! Yere düştüm. Merhaba arkadaşlar, bugün YouTube'umuzda yere düştük. <laughs> Killer benim, killer benim. Dost hadi durmayın. Ben killer'ım yani, hepiniz de açın değil mi arkadaşlar? Herkes saçsın, herkes saçsın. Herkes saçsın la la ke kir le lo. Mert geliyor. Hua! Yasin Pasa bir düş yirmi bir İshara. Haçoço paçaço. Hepinizi pançikleyeceğim. Pançik geliyor. Pançik.
Arkadaşlar bugün TikTok çektim.
Birinci pançik, birinci pançik.
TikTok çekiyordum ben. TikTok.
Uy, pançik adam. Öldürsene şu pançik. Öldürdüm. Pançik. Orada belki de birisi var. Beni birisi seçer.
Yakala.
O nereye giderse git. Dolabın içinde.
Herkesi öldürmeliyim değil mi arkadaşlar?
Eller videosu.
Ya adamsanız çıkın ya.
Ondan sonra çıkın oynayın ya. Nasılsınız siz?
Ya. Ya her yer aynı.
Onu çağır. Nereye gidiyor? Kaçıyor kaçıyor. Kaçtı.
Yes. Tek bir kişiyi taşırdım.
Zafer.
Dur. Dur. Tek bir kişiyi taşırdım. Bakın.
Petimi geri ver.
Hançi ponçi hançi ponçi hançi ponçi.
Yoksa istediğin oyuna girmem. Hı.
Yiğit abimin bir tane petini ister misin?
Brookhaven oynuyor. İsterim. Bütün petlerini.
Olmaz. Hayır.
Çorabını niye çıkardın aşkım?
Yoksa ben de sana hiçbir pet vermem.
Niye ayak çorabını çıkardın Mert? Ayağım su şey gibi. Hiç hoş geldin anne, ne yapıyorsun anne yok. Hiç, hiç bu odadan çıktı mı, geldi mi yanıma?
Hoş geldin anne, hoş geldin. Çok hoş geldin anne. Anne hoş geldin.
Hoş bulduk. Hiç insan telefona gömmüş kafayı. Gözüne bakayım, kafana bakayım, kaldır suratını. Hiç demiyor ki anne ne yapıyorsun?
Derim.
Böyle.
Anne bir şey söyleyeceğim. Bunlar niye bunun altı şey ya? Ne? Ben bir level birisini taşırdım. On iki level bir level'a mı kaybettim? Arkadaşlar. Ama arkadaşlar çok oha. Püf. Adam. Hiç kimseyi tutarmayacağım ben bu adama karşı.
İmdat. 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 Gir abi. Gir. Kalk gir, kalk gir. Söylüyor yerine. Havalandırma gir çabuk çabuk.
Girmeyeceğim. Hileli I D. Arkadaşlar sözümü geri alıyorum. Hıva! Hileli I D geliyor.
Doğru arabaya gir, doğru arabaya gir.
Çırardan kim karım?
İçten içe nasıl olmadı?
Götürdüm onu direkt dolabıma yerleştirdim. Anladın mı? Mesela onları da rahat rahat
Menen
Çok şeyler
Bavulumu ben kendim yapmışım.
Çaydanlığı.
Bu bavula koyacağım. Hazırlayacağım. Parası yazacağım üstüne.
Evet. <laughs> Madajati'yi trolledik değil mi?
Mekayoki.
Ben bu Madajati'yi şey yaptım gelsin ben. Tek bir kişi taşırdım, o da noob adamdı. Bak şu. Renk benim benim. Yani ben proyum. Yoksa benden prosu yok ya ya.
Bakalım bu bitince ne yapacağız?
Merhaba, bunun adı double pump mı? Double jump. Jump, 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 jump.
Elmas. Bunları elmasla da arabaya.
Yiğit abi şarjın doldu mu? Şarjın doldu mu Yiğit abi?
Yiğit abi sen neredeydin?
Ben mi? Dışarıdaydım, maçtaydım ben. Ben futbolcuyum, sen bilmiyor musun?
Hmm. Ben de futbolcuyum. Bana mı?
Al sana.
Oh.
Al bu da sana. Al bu da sana. Zengin oluyorsun ha.
Hmm.
Al bu da sana. Oo, zengin oldun. Anne dayı ne yapmış sana? Hediye sor. Sana hediye sor. Anne Yasin'e para verdim.
Nereye veririm bunlar?
Her şeyi alırsın. Bilgisayar bile alırsın onlarla.
Bunlar bilgisayarlar alınıyor mu?
Ay günah. Günah. Anneye sor. Anne bilir.
Anne bunlar bilgisayarlar alınıyor mu?
Hangisini?
Oo.
İki tane alınır hem de.
İki tane.
Zengin oldun lan Yasin.
Yiğit abi şarjın doldu mu?
Buradakiler de var.
Şimdi kaç olmuş?
Yiğit abi peti bana ver. Mert benim.
Bana sen ben sana tam petini veririm. Tam petini veririm üç milyonluk.
Gıdıkladım beni.
Petini vereyim.
Bana üç milyonluk petimi ver, ben de oynayayım. Bakmayın.
Tamam. Ne var Yiğit abi? Yiğit abi ne yapıyorsun ki?
Yine
Hmm.
Gördüm. Görüyorum şu an.
Yam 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 yam.
Anne ben de gelebilirim.
Mescittir. Şurada bir mescid mescid mescid. Bari bari bari. Nani cho nani cho hani hani hani. Yiğit abi girdin mi Pet Simulator'a? He?
Giriyor. Roblox bu.
Hı hı. Tamam ben de Pet Simulator.
Roblox oynayayım biraz.
Pet Simulator mu? Oy.
Ne yapıyor lan?
Yiğit abi.
Pet Simulator yazayım.
Ne oynuyorum?
Ah hesap.
Bu ya anahtar kimin ya senin buradaki anne?
Niye senin hesabın kiminmiş?
Oğlum benim hesabım gitmiş.
Kesinemiyor. Yiğit on iki.
Senin Roblox hesabının ismi neydi? Hı?
Bizde bir şarjım var. Koy oraya evden telefon var ya.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Parası gitmiş.
Şarjım biter mi?
Tamam dur. Ben burayı yapabiliyorum. Selfie merkezi. Laydı bu ne? Ladıyı bu ne demek yazayım be? Ladıyı.
Bakayım bak. Bak bak bak.
Çevirdim.
Zenginsin lan.
İnek mi? Yarasa mı? Kuş mu?
Ahtapot.
Ne?
Ahtapot.
Lightbook neymiş baksana oğlum mal.
Ne demek? Neydi? Uğur böceği.
On.
Girdim.
Uğur böceği, Uğur böceği, bir daha Uğur böceği. Beş tane Uğur böceğini işaretleyeceğim.
Bir daha.
Şey, Yiğit abi senin Roblox hesabının ismi neydi?
Gitmiş.
Roblox hesabının ismi neydi?
Oğlum nereden bileyim ya?
Yiğitcan. Yiğit. Bütün hesapları.
Hesaplarım gitmiş. Neyse yapacak bir şey.
Dur dur Yiğit, Yiğit. Yazayım bir isimle. Senin Roblox hesabını ben batabiliyorum.
Erk diye bir hesap aç. Anahtar. Anahtar şifresi bu. Yiğit hesabının adı neydi?
Torpi'ye baksana.
Ne?
Tropi.